Nikola Tesla'nın bazı sözleri var. İddialara göre iki bin yirmi altı ile iki bin otuz arasını işaret ediyor ve bu sözler bugün dünyanın neden bu kadar kırılgan olduğunu şaşırtıcı bir şekilde açıklıyor. Peki Tesla bu yılları neden önemli görüyordu ve bu sözler neden bugün yeniden gündemde? İnsanlık tarih boyunca felaketlerden korktu, savaşlardan, salgınlardan, ekonomik çöküşlerden ama en eski korku bunların hiçbiri değildi. İnsanlığın asıl korkusu hep gökyüzüydü. Çünkü gökyüzü sustuğunda yeryüzü çaresiz kalıyordu. Bugün anlatacağım şey bir komplo değil, bir kıyamet senaryosu hiç değil. Bu yüz elli yıldır aynı noktayı işaret eden bir zincir. Antik inançlar, bilimsel kayıtlar ve tek bir adamın uyarıları hepsi aynı şeyi söylüyor. İnsanlık farkında olmadan en kırılgan düzenini kurdu. Bu hikayenin merkezinde bir isim var: Nikola Tesla. Tesla çoğu zaman yanlış anlaşıldı. Kimileri onu deli ilan etti, kimileri mistik bir kahin gibi sundu. Oysa Tesla matematikle ilgilenen bir adamdı ve bazı hesapları bugün kehanet gibi duruyor. bin dokuz yüz yirmi altı yılında verdiği bir röportajda şunu söyledi: Gelecekte insanların ceplerinde küçük cihazlar taşıyacak, bu cihazlarla dünyanın her yerine anında bağlanacaklar. O dönemde ne internet vardı, ne uydu, ne küresel iletişim. Ama Tesla için bu bir hayal değildi. Bu kaçınılmaz bir sonuçtu. Asıl önemli olan Tesla'nın bu sistemi anlatırken kurduğu ikinci cümleydi. Tesla bu küresel ağın son derece hassas olacağını söylüyordu. Ona göre dünya dev bir beyine dönüşecekti ama bu beyin dış etkilere karşı savunmasız olacaktı. Tesla'nın zihninde dünya artık sadece bir gezegen değil, bir frekans sistemiydi ve frekanslar bozulduğunda sonuçlar zincirleme olurdu. Tesla, elektromanyetik yük kavramını defalarca vurguladı. İnsan yapımı sistemler karmaşıklaştıkça dünya dış kaynaklı enerji dalgalanmalarına daha açık hale geliyordu. Bu dış kaynak çok netti: Güneş. Bugün güneşi romantik bir sembol gibi görüyoruz. Işık, yaşam, enerji. Ama insanlık tarihinin büyük bir bölümünde güneş bir nimet değil, bir tehditti. Antik uygarlıklar güneşe tapmadı, güneşi yatıştırmaya çalıştı. Maya metinlerinde güneş döngülerinin bozulması uzun karanlık olarak anlatılır. Sümer tabletlerinde gökyüzündeki dengenin kaybı krallıkların çöküşüyle ilişkilendirilir. İskandinav mitolojisinde bile güneşin dizginlerinden kurtulması düzenin sonudur. Bunlar masal değildi, gözleme dayanıyordu. Güneş sakin olduğunda hayat düzenliydi. Güneş huzursuzlandığında kaos başlıyordu. Modern bilim bu noktada antik metinlerle tartışmıyor, aynı şeyi farklı bir dille söylüyor. Güneş belli döngülerle aktifleşir. Bu aktivite arttığında güneşten gelen yüklü parçacıklar dünyanın manyetik alanıyla çarpışır. Sonuç manyetik fırtınalar. Bu teorik bir senaryo değil, tarihte yaşandı. bin sekiz yüz elli dokuz Carrington olayı. Telgraf sistemleri yandı, kablolar kıvılcım çıkardı, operatörler elektrik çarpması yaşadı ve bu güneşin sadece küçük bir öfkesiydi. O gün dünya şanslıydı çünkü kaybedecek fazla şeyi yoktu. Bugün ise durum tamamen farklı. Elektrik, iletişim, bankacılık, ulaşım, sağlık, savunma, her şey tek bir şeye bağlı. Sürekli ve stabil enerji akışı. Tesla'nın uyarısı tam olarak burada anlam kazanıyor.
Tesla'ya göre asıl tehlike güneş değildi. Asıl tehlike insanlığın bu kadar bağımlı hale gelmesiydi. Tesla, gelecekte küçük bir dış etkinin tüm sistemi kilitleyebileceğini söylüyordu. Tek bir şehir değil, tek bir ülke değil, tüm düzen aynı anda. Tesla sadece teknoloji anlatmadı, insanlığın gideceği yönü de tarif etti. Makinelerin insan davranışlarını yönlendireceğini söyledi. İnsanlar karar verdiklerini sanacak ama aslında görünmeyen sistemler tarafından yönlendirilecekti. Bugün buna ne diyoruz? Algoritmalar, yapay zeka, dijital yönlendirme. Tesla'nın bir sözü de özellikle dikkat çekici. İnsanlar bilgiye ulaşmakta zorlanmayacak ama hangisinin doğru olduğunu ayırt edemeyecek. Bilgi bolluğu avantaj değil, kaos yaratacaktı. Bir diğer uyarısı daha vardı. İnsanlar fiziksel olarak değil, zihinsel olarak yorulacaktı. Bitmeyen sinyaller, sesler, ışıklar, bildirimler. Tesla teknolojik ilerlemenin insanı mutlu edeceğine hiç inanmadı. Aksine hızlandıkça insanın daha kırılgan hale geleceğini savundu. Bugün bu sözlere baktığımızda bunlara kehanet demek belki haksızlık ama yüz yıl önce söylenmiş bu cümlelerin bugün birebir yaşanıyor olması bir tesadüf değil. Tesla geleceği görmedi ama insanlığın nerede zorlanacağını çok net hesapladı. Bugün buna küresel stres senaryosu deniyor. Çöküş değil, kıyamet değil, uzun süreli bir sınanma. iki bin yirmi altı iki bin otuz. Bu yılların bu kadar konuşulmasının sebebi bu. Güneş döngüleri bu aralıkta zirveye yaklaşıyor. Dünya bitmeyecek, güneş dünyayı yakmayacak ama rahatlık algısı ciddi şekilde sarsılacak. Tesla'nın asıl uyarısı şuydu. Sistemler karmaşıklaştıkça hata payı büyür. Bugün insanlık hiç olmadığı kadar karmaşık ve hiç olmadığı kadar hassas bir düzen kurdu. Bir elektrik kesintisi artık sadece karanlık değil, bankaların durması demek, iletişimin kopması demek, bilginin akmaması demek, insanların yönünü kaybetmesi demek. Antik metinlerde pusulaların şaşması mecaz değildi, gerçekti. Bugün pusulalar değil, algoritmalar şaşıyor. Belki de Tesla'nın kehaneti buydu. Gelecek mistik değildi, soğuk bir analizdi. İnsanlık gökyüzüne bakmayı bıraktığında gökyüzü hatırlatır ve tarih boyunca bu hatırlatmalar hiç nazik olmadı. Siz de kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.